Evet, bu önermelerden, söylenen önermelerden doğru olanlar maviye, yanlış olanlar sarıya, doğru veya yanlışlığı kesin olmayanlar da beyaza boyanacaktır. Söylenen ifade bu. Bu kutucuğun birinci kutusunda olan ifadeyi yorumlayalım. P ise P üssü. Örneğin P'ye 1 verelim. 1 ise P üssü dediğimiz ne? P'ye 1 verirsek P üssü dediğimiz 0'dır. 1 ise 0'ın sonucu 0'dır. Fakat P'ye 1 değil de 0 verirsek 0 ise P üssü dediğimizde 1'dir. 0 ise 1, 1'e eşittir. O zaman sonuç arkadaşlar, sonuç her zaman 0 veya her zaman 1 değildir. Yani her zaman doğru veya her zaman yanlış diyemiyoruz. Onun için şurası beyaza boyanacak. Yani beyaz olarak kalacaktır. Gelelim şu ikinci kutucuğa. İkinci kutucukta Q'ya bir değer verelim. Örneğin Q'ya 1 verirsek 1 ya da Q'nun değil olduğu için 0, 1 ya da 0'ın sonucu 1'dir. Ya da P'ye Q'ya 0 verirsek 0 ya da Q üssü dediğimizde 1'dir. 0 ya da 1 o da 1'dir. Yani demek ki ikinci kutucuğun sonucu her zaman 1 çıkacaktır. 1 çıktığı için maviye boyanacaktır bu da diyebiliriz. P ve P üssü. P'ye 1 verirsek 1 ve 1'in değili 0'dır. 1 ve 0'ın sonucu 0'dır. P'ye 0 verirsek 0 ve 0'ın değili 1'dir. 0 ve 1'in sonucu da 0'dır. Doğal olarak her halükarda sonuç 0 çıktığı için burası neye boyanacaktır? Sarıya boyanacaktır. Peki 0 ise nedir? Arkadaşlar 1 ise 0 olduğu zaman sonuç 0. Diğer hallerin hepsinde sonuç 1'dir. O zaman buranın sonucu 1'dir. Doğrudur. Yani maviye boyanacaktır. O zaman cevap şıklarında beyaz, mavi, sarı, mavi şeklinde olması lazım. Baktığımız zaman A seçeneğinde beyaz, mavi, sarı, mavi seçeneğindedir. Cevap A şıkkıdır diyeceğiz. Evet, bu soruda bunun açılmış halini ifade eden yapıyı ortaya koyacağız. İsenin sol tarafının değili alınır. P ve Q'nun değili alınır. Veya deyip veya deyip ikinciyi birleştireceğiz. Yani P veya Q veya R üssüyü birleştireceğiz veya ile veya sembolüyle. Bunu açık haliyle şöyle yazalım. Değili, birincinin değili, P'nin değili veya V'nin değili veya Q'nun değili de Q üssü olarak, Q'nun değili olarak ifade ediyoruz. Aradaki veya işareti duruyor. Q veya R üssü olarak yazıyoruz. Bakın parantezin içi ve dışındakilerin hepsi veya olduğu için parantezleri kaldırabiliriz. Eğer biri veya biri V olsaydı dağılma özelliğini uygulayacaktık ve bunların yerini de değiştirebiliriz istediğimiz şekilde. Bakın P üssü veya Q üssü veya Q Veya R üssü olarak yazdığımız zaman Q üssü veya Q 1'dir. Başında ne var? P üssü var. Sonunda ne var? R üssü var. 1 ile veya işareti bağlacıyla 1'i bağladığımız zaman bu şekilde içlerinde en az 1 varsa sonuç 1'dir diyeceğiz. Sonuç 1'dir diyeceğiz. O zaman buna göre aşağıdakilerden hangisi bununla aynıdır? Sorumuz bu. Bakın buradan C seçeneğine bakacak olursak C seçeneğinin isenin sol tarafının değilini alıyoruz. Q üssünün ve R'nin değilini alıyoruz. Veya ile birleştiriyorduk. P üssü veya Q üssü diyoruz. Evet, bunun değilini alırsak Q üssünün üssü Q'dur. V'nin değili veya'dır. R'nin değili R üssüdür. Veya burası aynen yazılıyor. Değili alınmıyor. P üssü veya Q üssü olarak yazıyoruz. Baktığımız zaman parantezlerin hepsini açtık çünkü veya bağlacı hepsinde var. Q ile Q üssünün birleşimi nedir? Q ile Q üssünün veya ile birleşimi 1'dir. 1 veya R üssü veya P üssüdür. P üssüdür. Baktığımız zaman 1 veya R üssü veya P üssü bizim soruda en son haline getirdiğimiz zaman ki ifadeyle aynı 1 veya P üssü veya R üssüdür. Aynıdır. O zaman cevap C seçeneğidir diyeceğiz. Evet, burada bir önerme var. Bakın ise ile bağlanmış bir önerme var. İse'nin sol tarafına P, sağ tarafına da Q diyecek olursak bunun değilinden bahsediliyor. Bir kere P ise Q dediğimiz ifadenin değilini bulmaya çalışacağız nasıl olduğunu. Bakın bunun için bir açılım yapıyoruz. İse'deki açılım şöyle oluyor. İse'nin sol tarafındaki ifadenin değili alınıyor. P üssü veya sağ tarafındaki ifade konuluyor. Bunun da komple değilini alacak olursak P'nin değilinin değili P'dir, veya'nın değili V'dir, Q'nun değilidir. Bizim arayacağımız tablo budur. P'yi alacağız. Yani birincisine P dediğimiz için P şurası aynen geçerli olacak. Peki P dediğimiz nedir? Her x elemanıdır doğal sayı için x artı 3 5'ten farklıdır. Yani birinci önermeye baktığımız zaman her x elemanıdır doğal sayı için x artı 3 5'ten farklıdır. O zaman P dediğimiz önerme 1 numarayla ifade edilmiştir. Arada V bağlacı vardır. V bağlacı 7'de ifade edilmiştir. Bakın 1, 7. Q'nun değili dediğimiz önerme nedir? Q en az bir x elemanıdır. Tam sayı için x kare 4'e eşit 4'ten küçükse değili her x elemanıdır. Tam sayı için x kare 4'ten büyüktür değili dediğimiz ifade. Bu ifadeyi de nerede vardır baktığımız zaman dördüncü önermede her x elemanıdır tam sayı için x kare 4'ten büyüktür. Dördüncü önermede vardır. Doğal olarak bizim cevabımız 1, 7, 4 şeklindedir. Cevap B seçeneğidir.
Evet, yukarıda verilen doğru olduğu iddia edilen bir ifadenin yanlış olduğu ispatlamış olur diyor. Nasıl olursa. Bakın şuraya A önermesi diyelim. Arada V bağlacı var. Buraya B önermesi diyelim. İse var. Şuraya da C önermesi diyelim bakın. Buraya C, buraya B, buraya da A diyelim. Yani söylenen ifade A, V denilmiş arada bakın V denilmiş. V, B ise C'dir. Bunun yanlış olduğu, sıfır olduğu ifade edilmiş. Peki buradan A'ya, B'ye ve C'ye değerler verelim. Nasıl olursa ise bağlacının sonucu sıfırdır. 1 ise 0 olursa ise bağlacının sonucu sıfırdır. Peki A ve B'nin 1 olması A'nın da 1, B'nin de 1 olmasına bağlıdır. C'nin de 0 olmasına bağlıdır. C'nin 0 olduğunu seçmiştik. O zaman A dediğimiz ilk şu yuvarlak içerisine aldığımızın doğru bir önerme, şu yuvarlak içerisine aldığımızın doğru bir önerme, şunun ise yanlış bir önerme olduğunu ifade ediyoruz. Buradan P'ye, Q'ya ve R'ye değerler veriyoruz. Bakın bunun doğru, yani sonucunun 1 olduğunu varsayarsak 1 olabilmesi için ikisi de 1 olursa mümkündür veya ikisi de 0 olursa mümkündür. 0'ı iki kere yazalım, niye yazdığımızı göreceğiz. Şimdi ikinciye gelelim. Şu B önermesinin B'nin de 1 olabilmesi, yani şu sonucun doğru olabilmesi için ise bağlacının sonucunun 1 olabilmesi için bakın Q 1 ise 1'e 1 olursa 1'e 1 olursa sonuç 1 olur. 1'e 0 olsaydı sonuç 0 olurdu. Halbuki 1 olmasını istiyor. 0'a 0 da olsa 0'a 1 de olsa sonuç 1 olacaktır. Söylenen ifade P bunun yanlış olduğu, yani P veya Q veya R'nin 0'a denk olduğu ifade ediliyor. Peki bu yanlış bir önerme ise doğrusu nedir? Bu 0 değil 1 olması lazım. Değilinin 1 olması lazım. P veya Q veya R'nin içerisinde en az bir tane 1'in olması lazım. Bunu sağladığımız zaman P veya Q veya R'nin içerisinde en az bir tanesi 1 ise ya bu ifadedir ya da bu ifadedir. Baktığımız zaman 1, 1, 1 şeklinde olan bir cevap yoktur. O zaman 0, 0, 1 şeklinde olan cevabımız B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet, burada arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi ifade edeceğiz. Bakın V'nin 1 olabilmesi için B'nin 1 olması gerekir. B 1'dir. A üssünün de 1 olması lazım. A üssü 1 ise A 0'dır diyeceğiz. Peki B yerine 1 yazacak olursak ya da'nın 0 olabilmesi için 1 ya da 1 0'dır. D de 1'dir diyoruz.
Evet, A'ya 0 yazacak olursak 1 ise 0 0'dır. C üssü 1 ise C de 0'dır diyeceğiz. O zaman Aybüke A dediğimiz 0, B dediğimiz 1, C dediğimiz 0, D dediğimiz de 1'dir. Bahar seminere katılmıştır. Bahar'a bakalım. 1 katıldığını ifade eder. Bahar seminere katılmıştır. Doğru. Cem seminere katılmamıştır. Cem 0 olduğu için seminere katılmamıştır. Evet, doğrudur bu da. Bu 4 kişiden 2 kişi seminere katılmıştır. Bahar'la Duygu seminere katılmıştır. İkisi de 1 olduğu için. Doğal olarak nedir diyoruz? 2 kişi seminere katılmıştır. Üçüncüsü de doğrudur. 1, 2 ve 3 doğrudur. Cevap E şıkkıdır. Evet, P'ye 1, Q'ya 1 verdiğimiz zaman 1 çıkacak. 1'e 0 verdiğimiz zaman 1, 0'a 1 verdiğimiz zaman 0, 0'a 0 verdiğimiz zaman 1 çıkacak. Sonuç nedir? Bakın Adana seçeneğinden başlayalım ve yavaş yavaş yazalım. Hepsini sağlayacak mı? 1 ya da, burada ya da işareti vardır. 1 ya da 1, 1 ya da 1 0'dır. 0 ise P'nin ne olduğu önemli değil. 0 ise P dediğimiz zaman sonuç her şekilde 1'dir diyeceğiz. Peki 1'e 0 verdiğimiz zaman 1 ya da 0, 1 ya da 0 1'dir ise P deniliyor. P dediğimiz değer de 1'dir. 1 ise 1, sonuç 1'dir. Evet, birincisinde 1, ikincisinde yine 1 geldi. Üçüncüsünde 0 ya da 1, 0 ya da 1, 0 ya da 1 1'dir ise P dediğimiz değer de 0'dır. 1 ise 0 0'dır. Üçüncüsü 0 olacak. Evet, doğrudur. Dördüncüsü 0 ya da 0, 0 ya da 0 0'dır ise P'yi ifade edeceğiz. 0 0 ise 0 da o da 1'dir. O zaman 1 1 0 1 şeklinde doğru olarak sıralandığı için cevap A seçeneğidir diyeceğiz. Evet, yukarıda söylenen iki katının 7 eksi 3'ten küçük olan en az bir doğal sayı vardır. En az, bakın yazalım, x elemanıdır doğal sayı vardır. Ne olmasını sağlayan o sayının iki katının 2x 7 eksiği 3'ten küçük. Söylenen ifadeyi yazıya döktük. En az bir tane x elemanıdır doğal sayı vardır. 2x eksi 7 3'ten küçüktür. Peki bunu sağlayan değer hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın bu B seçeneğine baktığımız zaman en az bir x elemanıdır doğal sayı vardır. 2x eksi 7 3'ten küçüktür. B seçeneğinde cevabımız doğrudur diyeceğiz. Evet, bu ise ile gösterilen önermenin yanlış olabilmesi için isenin sol tarafında olan ifadenin P'nin 1, şuraya tekrar yazalım. P'nin 1 olması lazım. Aynı şekilde Q ve R'yi de oluşturalım. Q veya R'nin şuranın da 0 olması lazım. 1 ise 0'ın sonucu 0 yanlıştır. Q veya R'nin 0 olması için Q'nun da 0, R'nin de 0 olması lazım. P1 ise P'nin söylediği bir doğrudur. Q 0 ise Q'nun söylediği yanlıştır. R 0 ise R'nin söylediği yanlıştır diyeceğiz. O zaman Asel mavi renkli bir kalem almamıştır. Şimdi sırasıyla yazalım. Asel, Buse, ve Cemre. Zaten 3 tane kalem var. Mavi, kırmızı ve mor. Mavi. Peki Asel'in söylediği doğruysa, söylenilen doğru olan ne? Mavi renkli kalem almamıştır. Peki mavi renkli kalem almamışsa kırmızı ya da mor renkli kalem almış olabilir. Kırmızı veya mor renkli kalem almış olabilir. İkisini de alternatif olarak yazalım. Buse'nin söylediği yanlış ise Buse kırmızı renkli kalem almıştır. Almıştırsa bu yanlışsa demek ki Buse kırmızı renkli kalem almamıştır doğrudur. Kırmızı renkli kalem almamışsa ya mor renkli kalem almıştır ya da mavi renkli kalem almıştır diyebiliriz. Evet, Cemre'nin söylediği R 0 olduğu için, yanlış olduğu için Cemre mor renkli kalemi almamıştırın değili Cemre mor renkli kalem almıştır. O zaman Cemre'nin aldığı kalem mordur diyeceğiz. Peki bu mor renkli kalem almışsa doğal olarak bu mor alamaz Buse. Buse mavi renkli kalem almıştır. Mavi ve mor kullanıldığına göre, demek ki Asel de kırmızı renkli kalem almıştır. Asel kırmızı, Buse mavi, Cemre de mor renkli kalem almıştır. Yani kırmızı, mavi, mor şeklinde olması lazım. D seçeneğinde cevap doğru olarak verilmiştir.